Kâfirler her hafta başında o bağda bir meyvenin turfandası yetişir diye övündüler. Mü'minler de Medine-i Münevvere'de Hazreti Osman'ın radıyallahu teâlâ anh sarayı var. Bir yıl ki üç yüz altmış gündür her gün o sarayda gariplere ve miskinlere bir yeni davet ve açıktan aşikâre misafir kabul olunur diye övündüler. Şair onu nasıl övmüştür? Şiir. Bu fani dünyada ümid edilen ne varsa onun kapısında kavuşulur. Çünkü Allahü Teala böyle yaratmıştır. Cennette azap bulunmadığı gibi onda cimriliğin zerresi bile çok garip düşer. Cihanda vefa olarak ne varsa onun adaletli kapısında tamam olur. Onun cömertlik amberi şarka ve miski Şam'a ulaştı. Ona iftihar elbisesi giydirilip tekrar selam verildi. Nasıl ki İbrahim aleyhisselam'ın putlara tapması mümkün değilse, onun için de cimrilik mümkün değildir. kırk dördüncü Menakıb. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdular ki, Cebrail aleyhisselam bana söyledi. Allahü sübhanehu ve Teala Yusuf-i Sıddık aleyhisselam hazretlerine vermiş olduğu güzelliğin benzerini Osman bin Affan'a da vermiştir. Her kim Yusuf aleyhisselam'ın cemalini görmek isterse Osman'ın cemalini görsün. Fakat her kim Yusuf aleyhisselam'ın cemalini gördü, fitneye düştü. Her kim Osman'ın cemalini gördü, hürmet eder oldular. Bir haberde de gelmiştir ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ben nice kere istedim ki Osman'ın yüzünü kemali üzere göreyim, kadir olmadım. Bir gün Cebrail aleyhisselama dedim: Ya Cebrail, ben ne kadar istedim Osman'ın cemalini tamamen göreyim. Cebrail aleyhisselam dedi: Ben de kadir olamadım ki Osman'ın cemalini göreyim ya Resulallah. O kadar hürmet ve büyüklük ve haşmeti biz meleklerin kalbinde zuhura gelmiştir ki gözlerimiz Osman'ın cemalini müşahede etmekten alıkoymuştur. Ya Resulallah, her gece yarısı ki Osman evinden mescide gelir. Göklerin ve yedi yerin meleklerine Osman'ın haşmet ve hayasından hacalet gelir. Utanırlar, mahcup olurlar.